Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufavvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve küllü insanin elzemnahu dairahu fi unuqih. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelqahu menşura. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lev te'alemûne mâ a'lemu le dahiktum qalilen ve le bekeytum kesîrâ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem mümin kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, sonsuz derecede nimetler veren, iman, İslam, Kur'an ehli kılıp, Hz. Muhammed Mustafa'sı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi yapan alemlerin yüce Rabbi, zerre ve kürrelerin maliki Mevla-i Zülcelal'imize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun sevgili ve seçkin Resulü, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu Peygamberimiz Efendimiz'e de salat ve selamlar gönderiyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rızasına uygun güzel davranışlara, güzel amellere yöneltsin. O amelleri bize sevdirsin kardeşlerim. İçimizden gele gele istek ve arzu içerisinde Cenab-ı Hakk'a yönelmeyi, salih ameller işlemeyi, bu güzelliklerle de kendisine iman ve İslam ehli olarak kavuşmayı hepimize lütfedip ihsan buyursun.
Zaten başka arzusu ne olabilir değil mi insanın mümin kardeşler? İman etmiş kişi, Rabbine gönül vermiş insan, Rabbinin rızasını arzu etmiş olarak yaşayan kimse ahiret yurduna o güzellikler içerisinde kavuşmak ister. Hani meleklerin selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin ifadesi ne kadar güzel. Selam olsun sizin üzerinize. Ne mutlu sizlere. Ne mübarek insanlarsınız demek ki siz. Girin şu cennetlere. Hem de öyle girin ki ebediyen kalmak üzere girin diyor değil mi? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o güzel davete ve çağrıya inşallah layık olanlardan ve o güzelliğe ulaşanlardan eylesin muhterem kardeşlerim. İnsan dünya hayatında tabii ki imtihan aleminde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her haliyle bizi imtihan ediyor. İmtihan dünyası, yapılan her şey kayıt altına alınıyor kardeşler. Hiçbir şey dışarıda tutulmuyor. Rabbimiz ayetlerinde bu manayı bize haber veriyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek sözlerinde hepsini bildiriyor. Ama kulak vermek önemli. Hani kulağını açan insan, değer veren insan, Allah'ın ayetlerini duyduğu zaman imanı bir kat daha artan insan, İnnemel mu'minûne ellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tüliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Bu ayeti kerime prensibimiz olsun inşallah. Çünkü mümin kardeşlerim, iman ehli insanın, mümin kimsenin halini, derecesini ve durumunu bize haber veren, ölçüsünü haber veren, Allah katındaki yüksek iman hakikatini haber veren ayeti kerime, müminler ancak şu kimselerdir ki Allah denildiği zaman yürekleri ürperir diyordu Cenab-ı Hak. Ayeti kerimeler ona okunduğu zaman imanlarını o ayetler bir kat daha artırır. İnancı daha da pekişir ve Rabbine tevekkül eder sadece. Gerçek müminler buymuş. Hiç unutmuyoruz. Hep tekrar ediyoruz. Bu güzel ayeti kerimedeki o çok önemli dereceyi, tarifi, ölçüyü yakalama gayreti ve çabası içerisinde olacağız. Rabbimize iltica ediyoruz. Cenab-ı Hak bu güzelliği, bu hali, bu eşsizliği, bu dereceyi hepimize lütfeylesin muhterem kardeşlerim. Başta okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu öyle buyuruyor.
Ve külli insanin elzemnahu dairahu fi unuqi. Her insanın amel defterini onun boynuna astık diyor Cenab-ı Hak. Aman ya Rabbi. Boynumuzda bir amel defteri mümin kardeşlerim. Nereye gidersek amel defteri bizimle. Gecemiz gündüzümüzde, sabahımız akşamımızda, öğlemiz ikindimizde, her vakit, her an, nerede, ne şekilde olursak olalım bizi kaydeden bir defter. Ve onun kerim olan melekleri, yazıcıları, kiramen, katibin. Hiçbir şeyi göz ardı etmeden Cenab-ı Hak onlara yazdırma imkanını vermiş mümin kardeşlerim. Yazma, geçme, hesap tutma imkanını vermiş, emrini vermiş. Onlar bunu seve seve yaparlar. Ama seve seve yaparlar derken onların severek yazdıkları bir şey, mümin kardeşlerim, Allah'ın emirleri tabii ki onlar için en öncelikli onu yaparlar. Ama severek yazdıkları şey de insanın salih amelleri. Hoşnut olmadan yazdıkları şey ise şerleri mümin kardeşlerim. Yanlışları, hataları. Rabbimiz onları inşallahü teala bizlerden uzak tutsun, nefislerimizi oralara doğru yönlendirmesin. Yanlışlarımız oluyor ama tevbe ve istiğfarla da silme imkanını ve güzelliğini bizlere istek ve arzusu ve gayretini nasip ve müyesser kılsın mümin kardeşler. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelgahu menşura. Ya insan için kıyamet gününde onu açılmış, serpilmiş, önüne konmuş bir vaziyet içerisinde çıkaracağız diyor Cenab-ı Hak. Herkesin kitabı çıkacak bir kitap. O gün gözlerinin önüne serilecek. Nedir bu? Hani ne varsa hepsini kaydetmiş diyecek ya mümin kardeşlerim. Evet, küçük büyük her şey orada kendisini göstermiş olacak. İşte öylesine bir kitap mümin kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sağımızdan almayı nasip ve müyesser kılsın diye Allahu Zülcelal'imize dua edelim. Sağından alanlara ne mutlu. Ayet-i kerimelerde hep müjde gelir onlar için. Sağından alan müminler, ashab-ı yemin. Öteki ashab-ı şimal, solundan ya da sırtından alan insanlar. Zorluk içerisinde, sıkıntı ve ızdırap içerisinde. Rabbimiz muhafaza etsin. İman ehli, İslam ehli, Kur'an ehli, salih amel sahibi olarak sağımızdan almayı Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser kılsın muhterem kardeşlerim.
Evet, o gün insan için o amel defteri her şeyi açığa dökecek. İkra kitabek. İşte oku kitabını. Sana kitabın yeter diyor. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bugün hesap görücü olarak kendi kitabın sana yeter diyor Cenab-ı Hak. Evet, nefsine yeter, sana yeter. Yani sen dünya hayatında ne işlemişsen hepsi var. Salih ameller işlemişsen onlar var. Allah'ın cennetleri, nimetleri, lütuf ve ihsanı sana ulaşacak. Ama günah ve yanlışlar yaptıysan kitabın onu da kaydetmiş. Aç, oku, bak. Evet, sevinç içerisinde olabilmek için mümin kardeşlerim dünya hayatında Allah'ın rızasına uygun salih ameller işlemek lazım. Büyüklerin niye çok ağladıklarını düşündüğümüz zaman o güzel insanların gözyaşı dökmelerine, insanlar ziyaretlerine gittikçe ya da sohbetlerinde bulundukça ya da derslerinde oldukça şahit olurlar da siz de mi ağlarsınız efendim? Siz ağlarsanız benim halim, bizim halimiz ne olacak derlermiş. Kardeşlerim, gerçekten Allah'ın "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun" ayeti kerimesi bize bu manayı ne güzel açıklıyor aslında. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilen insan o gelecek tehlikeleri, sıkıntıları, acıları ve ızdırapları göz önünde tutar, unutmaz da gecesinde gündüzünde ona uygun nasıl salih amel işlerim acaba diye gözyaşı döker ya. El cahilü cesurun demişler kardeşlerim. Cahil insan cesur olur. Bilmeyen insan, gaflet içerisinde olan insan hesabı düşünmez. Allah bir kapı açar biz de kurtuluruz der, yürür gider. Bunlar bize ümitsizlik vermesin. Bunlar bize gayret verecek. Yoksa Allah'tan ümidimizi asla kesmeyiz. La taknetu mir rahmetillah diyordu Cenab-ı Hak. Allah'tan ümidinizi kesmeyin ama korkuyu da bırakmayın manalarını. Nasıl yaşamamız gerekiyorsa onu elde etmenin çabası içerisinde olacağız kardeşlerim. Nasıl yaşamamız gerekiyorsa. Rabbimizin rızasına uygun bir tarz. İşte kainatın efendisi bunun için ashabını uyarırlar. Bunun için gözyaşı dökerler. Zaman zaman. Ashabıyla birlikte beraberce ağlaşırlarmış. Hemhal olmak.
Eğer gülümsenecekse Resulullah'ımız da gülümser bazen. Ağlanacaksa beraberce ağlaşırlar. Sevinçte beraber olmak, kederde beraber olmak kardeşlerim. Müminlerle beraber olmak hakikati. Bu manada kainatın efendisi lev ta'lemune ma alem le dahiktum galilen ve le bekeytum kesira buyurmuşlar ya. Yani eğer siz benim bildiklerimi bilmiş olsaydınız çok ağlar, az gülerdiniz. Çok ağlar, az gülerdiniz diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hal böyle olunca Cenab-ı Hakk'ın rızasına yönelik salih amellere doğru yönelmek bizim için tabii ki kazançların en güzeli. Dünya hayatı, dünya ömrü bir defa veriliyor insana kardeşlerim. Telafisi var mı? Yok. Geri dönüşü var mı? Yok. İnsan hüzün, gam ve keder içerisine bürünürse neye yarar? Dönüşü olmayan bir yolculuk, telafisi olmayan bir hal ve durum. Hadi dünyaya bir daha gelelim de Rabbimize ibadet ve taatimizi yapalım deme imkanına sahip mi insan? Asla kardeşlerim. Yok ki böyle bir imkan. Yok ki böyle bir durum. Allah akıl ve feraset versin büyüklerin duasıyla inşallah bizlere de. İnanmış her bir kardeşimize de inşallah kardeşlerim gayret ve çaba kuşağını kuşanalım inşallah. Olur mu? Allah lütfetsin. Evet, muhafız melekler ne varsa hepsini yazıyorlardı. Ve inne aleyküm lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Üzerinizde diyor Cenab-ı Hak muhafız melekler var. O kerim, o tatlı, o eşsiz yazıcılar var, değerli yazıcılar var. Onlar var ya, siz ne yaparsanız hepsini yazarlar. Kaçırmadan yazarlar. Bu hakikati göz önüne getirince kardeşlerim, insanın böyle kendisini her şeyden azade görmemesi gerekiyor. Kendi halinde bile olsa kendisini gören bir yüce zatı düşünüverince insanın içi titrer değil mi? Niye inanmış insan, iman etmiş kimse yalnızlıkta bile günah işleyemiyor, bir haram yapamıyor? Çünkü Rabbim beni görüyor diye düşünüyor. Rabbim beni görüyor, beni gözetliyor, yazdırıyor, yarın huzuruna varacağız, her şey de açığa çıkacak diyor kardeşlerim. Evet, hakikat çok önemli, çok açık ve net. Hani Cenab-ı Hakk'ın اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا ve enneküm ileyna la turcaun ayeti kerimesi bize zaten bu manaları ne güzel özetliyordu ya. Ne güzel özetliyor ya kardeşlerim. Biz sizi boş yere mi yarattık sanıyorsunuz? Yani sizi bir gün huzurumuza alıp da hesaba çekmeyeceğimizi mi sanıyorsunuz? Bakın Kardeşlerim, insanımıza bir bakın, o kadar rahatız ki. Namaz, niyaz, ibadet yok. Bayramdan bayrama, cumadan cumaya Allah'ın emir ve yasaklarına riayet yok. O kadar da rahat. Niye? Cahil cesur. Öyle gidiyor işte. Gaflet içerisinde. Nefsi ve şeytanı kendisini kandırmak suretiyle devam edip gidiyor hayatına. Ama bir gün ola ki o gün ecel gele, haydi gideceğiz diye sonra insanın haline bir baka. Öyle değil mi kardeşler? Ne oldu? Hani ayaklar birbirine dolaşır diyor Cenab-ı Hak ya. Artık ne yapacağını bilemez. Çaresiz, zaman ister, vakit ister. Biraz daha ibadet ve taat, hatta tevbe edeyim, yapmadıklarımı yapayım. Ama çare var mı? Allah bizlere şuur ve idrak versin inşallah. Evet, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu amel defterlerimizin sağ ve solumuzdan verileceğini haber veriyor insanoğlu olarak bizlere kardeşlerim. Ashab-ı yemin ve ashab-ı şimal, Rabbimiz ashab-ı yemin hakkında haber veriyor mümin kardeşlerim. Ashab-ı şimalin de durumunu yine bize bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fe emmâ men utiye kitâbehu bi yeminihi. Kitabını sağından alanlara gelince o insanların durumu ne olacak bakın. Fesevfe yuhasebu hisabe yesira. O insanların hesapları çok kolay geçecek. Ve yengalibu ila ehlihi mesrura. Ve aile efradının içerisine dönerken sevinç içerisinde dönecek. Mesrur, rahat, huzurlu. İşte kitabımı sağımdan aldım, ne kadar güzel. İsterseniz alın bir okuyun da diyecek mümin kardeşlerim. Sevinç içerisinde aile efradından cennet ve nimetlerine gark olacak güzel insanların arasına dönüverecek. Onlarla birlikte zaten Cenab-ı Hak, yani ailemizden eşimiz, dostumuz değil mi kardeşlerim? Çoluk çocuğumuz, annemiz, babamız, dedemiz, ninemiz. Bakın bir arada inanmış insanlar yine bir arada ibadet ve taatini yapmış, amel defterini sağından almış, sevinç içerisindeler, kucaklaşıp cennete beraber girecekler inşallah. Orada da beraber olacağız değil mi kardeşlerim? Tanıdık, dost, ahbap, cemaat inşallah beraber olacağız. Rabbimiz lütfetsin inşallah bu güzelliği Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan niyaz ediyoruz. Birlik ve beraberlik ve muhabbet içerisinde inşallah hem kucaklaşacağız hem de o cennet ve nimetlerini göreceğiz. Rabbimizin cemalini de seyredeceğiz inşallah. Tamam, inanıyoruz. İstiyoruz da Cenab-ı Hak'tan, Yüce Rabbimizden. Hocam diyeceksiniz, az önce neler anlattınız, korku. Ama o korkular bizi buna hazırlayacak işte.
Ashab-ı kiramın hali buymuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabına verdiği, verme çabası içerisinde olduğu hakikatler buymuş zaten. Beynel havf ve raca. Korkuyu bırakmayacağız, bastonumuz değil mi kardeşler? Evet, ümidimizi de bırakmayacağız. İkinci bastonumuz. Bir ona yapışacağız, bir ötekine yapışacağız ve bu yolda ilerleyeceğiz. Az önce korku duyduk, şimdi sevinç halindeyiz. Beraberce o sevinci adeta dillendiriyoruz değil mi? Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanıyla beraber olacağız ümidi içerisinde Rabbimize iltica ediyoruz kardeşlerim. İslam'ı yaşamak, Allah'ın dinini yaşamak kadar güzel olan hiçbir şey yok. Rabbimizin rızasını elde etme çabası içerisinde olmak kadar güzel hiçbir şey yok. Allah bize bu gayreti, bu çabayı nasip ve müyesser kılsın inşallah. Teala. Rabbimiz diğerlerini de haber veriyor. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Ve emmâ men utiye kitâbehu verâe zahrihi. Şu kimseye gelince ki o da amel defterini sırtından alacak diyor Cenab-ı Hak. Arkasından verilecek kendisine. Fesevfe yed'u sübura. Hemen bir anda yok olma isteyecek onu görüverdiği zaman. Keşke olmasaydım, keşke yaratılmasaydım, keşke şimdi bana da ölüm gelse, yok olup gitsem, adım sanım unutulmuş olsa. Allah Allah. İnanmamış insan, kafir kimse. İman ne güzel zenginlik kardeşlerim. Onun için kadru kıymetini bilelim, kurutmayalım onu. Bir fidan misali ona bakalım. Onun suyuna, onun bellenmesine etrafının, onun gübresine, onun ilacına bakalım kardeşlerim. Salih ameller, tevbe ve istiğfarı asla terk etmeyelim. İhmal etmeyelim, olmaz mı? Ve yasla sa'ira. Ve o insan, amel defterini solundan almış olan insan ne yapacak? Artık cehennem ateşine girecek, oraya yaslanacak, o acıklı, acı, alevli ateşi görmüş olacak, içinde bulunmuş olacak. Rabbimiz muhafaza eylesin, bizlere şuur ve idrak versin, gayret ve çaba versin mümin kardeşlerim. Ve insanoğlunun halini yine Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerimesinde görüyoruz mümin kardeşlerim. Ve vuzi'al kitap. Kitap o gün konacak. Ortaya kondu. Feteral mücrimine müşfikine mimma fihi. Ve açılmış kitabı o insanlar görüverdikleri zaman korkacaklar. Onların korktuklarını görürsün sen diyor Cenab-ı Hak. Korku içerisine girecekler. Niye? Niye? Çünkü amellerini gördüler de ondan. Ve diyecekler ki ve yegulune ya veyletena, vay halimize. Yazıklar olsun bize. Vay halimize.
مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Şu kitaba ne oluyor ki küçük büyük saymadık hiçbir şey bırakmamış, her şeyi saymış dökmüş. En ince ayrıntıya varıncaya kadar her şeyi saymış ve dökmüş diyor. Evet, o kitabını solundan almış olan insanın haline bir bakın kardeşlerim. Rabbimiz hepimizi muhafaza etsin. Evet, onun için iman hakikati kadar eşsiz ve güzel bir hakikat asla ve kat'a olamaz değil mi? Ve vecedû mâ amilû hâzıra. Evet kardeşlerim, böylece yapmış olduğu her şeyi onlar gözlerinin önünde bulurlar diyor Cenab-ı Hak. Her şeyi gözlerinin önünde bulurlar. Hazır bir vaziyette görürler. Ve la yazlimu rabbuke ehada. Rabbin, senin Rabbin hiç kimseye asla zulmedici değildir. Yani onlar bir azap hak ediyorlar ya, aslında bu azabı kendileri hak ettiler. Dünya hayatında kazandılar. Kim zerre miktarınca iyilik yaptıysa onun karşılığını görecek. Kim de zerre miktarınca kötülük yaptıysa onun cezasını görecek. Karşılık böyle ortaya çıkacak. Evet, insanın amel defteri gün olur, açılır defterin, parıldarsa o gün gözlerin. Ne mutlu ki cennettir yerin, göklere uzanır sevincin. Açılıp da o gün defterin, kararırsa o gün gözlerin, bilesin cehennemdir yerin, gökleri karartır kederin. Ya gökleri insanın kederi o gün karartıyor kardeşlerim. Evet, onun için mümin kimse, inanmış insan, Rabbinin korkusunu özünde hisseden insan, ebedi cennet yurduna hazırlık yapan insandır mümin kardeşler. İnsanoğlu, hani Mevlana Hazretleri öyle diyor, yaşlanmaktan kork eğer gençliğinin kıymetini bilmediysen. Gençliğini heder ettiysen yaşlanmaktan kork diyor. Korkarsın değil mi diyor. Unutulmaktan kork, arkanda güzel bir eser bırakmamış isen. Bakın, iyi insanların güzel hallerine işaret mümin kardeşler. Ölmekten kork, ölmeden önce ölmeyi öğrenmemişsen, hayata geçirmemişsen. Onun için insan, gençler, genç kardeşlerim, yaşlılığa doğru giderken gençliğin kıymetini iyi bilmeli.
Belli bir yaşa bizler gibi geliverince eski günlerinize bakarsınız, siz de hayıflanır durursunuz. Ama genç ve dinç iken Allah'ın kulluğunda gayret ve çaba içerisinde olursanız, Rabbimizin rızasını elde etme çabasında bulunursanız, Hakk'ın emrince koşuşturursanız, gençliğini Allah yolunda geçiren insanlardan olursanız, yaşlılığınız da ne güzel olacaktır. Onun için genç insan şu anda şanslı, bu şansını çok güzel bir şekilde değerlendirecek. Ama bizim gibi belli yaşa gelmiş insanlar da yine o geçmiş günlerine tevbe ve istiğfar içerisinde bu günlerin kadru kıymetini bilerek en iyi şekilde değerlendirmenin çabası ve gayreti içerisinde olacak ki ebedi cennet yurduna inşallah başta Rabbimizin meleklerinin haber verdiği gibi selam olsun, haydi girin ebediyen kalmak üzere buraya diyecekleri o güzel eşsiz sonuca ulaşmış olsun, ulaşmış olalım muhterem kardeşlerim. Evet, o halde insan ahiret yurdunu unutmamalı. O halde insan hesap gününü gözünün önünden uzak etmemeli kardeşlerim. Ve hesap defterlerinin verileceği günü unutmamalı. Ve yine bugün en acil şekilde hesap defterlerini gözden geçirmeli. Defterlerimiz elimizde, amel defterlerimiz şu anda. Bu amel defterlerinin içerisinde acaba ne var ne yok? Bunları göz önüne almalı kardeşlerim de yanlışları silip, hani ettâibi minezzembi kemellâ zembele fehvasınca günahına samimiyetle tevbe eden kimse o günahı işlememiş gibi olur diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin kardeşlerim ne yapmalı? Ne yapmalı? Oradaki yanlışları tevbe silgisiyle silmeli ve Allah'a ibadetle oraları doldurmalı ki ahiret yurdu güzel olsun inşallah. Rabbimiz hepimize bu güzelliği nasip ve müyesser kılsın. Rızasına uygun salih ameller işlemeyi hepimize nasip eylesin. Ebedi cennet yurdunu lütfeylesin ve son nefesimize gelince o cennet makamlarını göre göre, hani bir beraberce niyazımız var değil mi kardeşlerim? Zahmet olmaz inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin refakatinde Cenab-ı Hakk'a kavuşmayı. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü kelime-i tayyibe-i münciyesini diye diye kendisine vasıl olmayı Rabb-ı Zülcelal'imiz hepimize nasip ve müyesser kılsın. Öyle bir hal olsun ki Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ya Rabbi seni özledim, sana kavuşmak istiyorum, seni arzuluyorum, cemalini görmek istiyorum Allah'ım diye İnşallah bu istek ve arzu içerisinde güzel Habibinden gelen güzellikler, esintiler, İnşallah o eşsizlikler içerisinde kendisine Rabbimiz kavuştursun, güzel ve kolay eylesin. O güne kadar da en güzel şekilde bu hayatın inşallah sonuçlanması için gayret etmeyi hepimize lütfetsin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.